Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oldukça güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Şöyle ajurlu yazlık bir modelin anlatımını yapacağım. Bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Şişlerim 3,5 numara. İpim orta kalınlıkta. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şişimize ilmeklerimizi atalım. Benim örgüm ikinin katlarından oluşuyor. Çift sayı ile ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şişime 16 ilmek attım. 16 ilmek benim için yeterli. Siz de örgünüze göre ilmek atabilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Modelimizi hemen kuracağız. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ördüm. Bir doladım. Bir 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 tane ters ördüm. Örgümüz sıra sonuna kadar böyle devam ediyor. Bir doluyorsun, bir tane ters örüyorsun. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde kenar ilmeğimi öreceğim. Yanındakini alıyorum. Doladığım ilmeğimi bırakıyorum. Yanındakini de şişime alıyorum. Doladığım ilmeğimi bırakıyorum. Birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstünde geçirerek ikisini de örüyorum. İlmeğimi şişime aldım. Doladığım ipimi bıraktım. İkinci ilmeğimi de alıyorum. İpimi bıraktım. Şöyle ilmeklerimi uzatarak birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstüne geçirerek ikisini de örüyorum.
İlmeğimi şişime aldım. Doladığım ipimi bıraktım. İkinci ilmeğimi de alıyorum şişime. Doladığım ipi bıraktım. Her iki ilmeğimi böyle uzatarak birinci ilmeğimi ikinci ilmeğin üstüne geçirerek ikisini de örüyorum. Şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi de şöyle aldım. Uzatarak birinci ilmeğimi ikinci ilmeğin üstüne geçirerek ikisini de ördüm. Birinci ilmeğimi aldım uzatarak, ikinci ilmeğimi aldım uzatarak, birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstüne geçirerek ikisini de örüyorum. Şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Evet, sıramı bitirdim. Örgümün ters yüzündeyim. Modelimiz iki sırada oluşuyor. Birinci sırada modelimi kurduğum gibi tekrar modeli kuracağım. Ayrıca kenar ilmeğimi de örüyorum. Çünkü bu model şöyle uzatarak örülen bir model olduğu için kenar ilmeklerimi de örüyorum. Bir doladım. Bir tane ters ördüm, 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 bir doladım. Sıramı bitirdim. Örgümün ön yüzüne geçiyorum. Örgümün ön yüzü burası. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi ördüm. Yanındakini örmeden şişime aldım. İkinci ilmeğimi de alıyorum. Böyle uzatarak birinci ilmeğimi ikinci ilmeğin üstüne geçirerek ilmeklerimi ördüm.
Birinci ilmeğimi şişime aldım örmeden. İkinciyi de örmeden aldım. Doladığım ipimi bıraktım. Birinciyi ikincinin üstüne geçirerek ikisini de ördüm. İlmeğimi aldım, doladığım ipimi bıraktım. İkinci ilmeğimi de alarak ipimi bıraktım. Birinci ilmeğimi ikinci ilmeğin üstüne geçirerek ilmeğimi ördüm. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi aldım. Üstünde geçirerek ikisini beraber ördüm. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Doladığım ipi bıraktım. İkinci ilmeğimi bıraktım. Birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimi üstüne geçirerek ikisini de ördüm. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi aldım. Uzatarak birinci ilmeğimi ikinci ilmeğin üstüne geçirerek ikisini de ördüm. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi aldım. Birinci ilmeğimi ikinci ilmeğin üstüne geçirerek ikisini de ördüm. Sıramı bitirdim. Şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Bakınız, hem çok basit hem çok güzel. Şöyle ajurlu, bir de çabucak gelişen bir model. Bildiğiniz gibi iki sıradan oluşuyor. Ben 4 sıra ördüm. Daha önce bir parça hazırlamıştım. Dilerseniz parçamıza bakalım. Evet arkadaşlar, bu parçamı daha önce hazırlamıştım. Bakınız, çok güzel bir model. Şöyle bir gösterelim. Çabucak da gelişen bir model. Yeleklerde, ceketlerde, birçok yerde kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Eleştiri, beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.